Her tuyi dermanı tevbirine be dermani Sebra dila yine serdert sertace evinani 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 Arama be dile hemmi xeribani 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 Sebra dila yine serdert sertace evinani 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 Arama be dile hemmi xeribani xeribani xeribani.
Şu anda nişan alıyor. Bakalım mağaraya. Oğlum konuşma lan.
Ne? Fenerbahçe almıştı.
Evet. Evet. Öttürdük. Tepelerine yıktık. Harbiden de yıktık yani. Helal olsun. Evet, şu anda tam karşıda kayalıkların altında iki tane leş kuzu gibi yatıyor orada. Canavar gibi. Koçlar gibi.
Hakim şey. Beni de tut.
Karanlık gecede Karasu'dan Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek ağıdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken, tekbir ilahi ki bayrağımdaki iman, yıldız yüceliğinde vatan olası gönül, neylerim, neylerim sensiz acep. Seninle gezerim Şavşat'ı, Kars'ı, seninle inerim Bingöl'den Van'a, Muş'tan el ederim Adıyaman'a. En deli sevdamla yaşadım kuzu geçerken, celal sesinde hiç tutarım ölen şehitlerin öldüğünü. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken, nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa, eğer toprağını açmış ise bağrını, damla damla düşüyorsa toprağa kan, bayraklara sarılıyorsa tabutlar, analar, analar ağlıyorsa yiğit erlerinin ardı sıra, gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardından, ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer, koy ver, Şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, çakal sürüsüne. Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, aksakalların duası üstüne olsun.
Eyledim eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklım alan, aşkın ateşini canan serime salan. Bizi kınamasın ehli dil olan. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?